Ajda Pekkan özel bir okulun yıl sonu gösterisinde yer aldı. Okulun Filarmoni Orkestrası ve Çocuk Korosu ile birlikte şarkı söyledi.
Eğlen güzelim gününü güne, hiç bunları kendine dert etmeye
Sahnede süperstar Ajda Pekkan.
Vermedim.
Yalnız değil, arkasında dev bir koro var. Bilfen Okulları Filarmoni Orkestrası ile ilköğretim öğrencilerinden oluşan 110 kişilik dev bir koro. İşte süperstar bu muhteşem koroyla hafızalara kazınan unutulmaz şarkılarını söyledi. İlk kez bir çocuk korosuyla konser veren sanatçıyı dinlemeye gelenler arasında baş müzakereci Egemen Bağış da vardı. Ajda Pekkan Egemen Bağış'a övgüler yağdırdı.
Yok işte yine sizlerle beraber olmak ne kadar onur verici, ne kadar güzel ya.
Süperstar konserinde izleyicilerle hayatta en çok istediği şeyi de paylaştı.
Hayatımda bir tek şeyi çok isterdim. Ne pırlanta, yüzük, ne şu, ne bu, ne ev, ne bark, ne para. Sadece müzik için 100 yıl daha yaşamak. Keşke olsa.
Hoş Görsen şarkısını 7. sınıf öğrencisi Zeynep Akgül'le birlikte söyleyen Pekkan, zarifliği ve güzelliğiyle de göz kamaştırdı. Süperstar'dan önce Hakan Aysev ve Eda Özülkü sahnedeydi. Onlar da Ajda Pekkan şarkıları söylediler.
Eğlen güzelim gününü güne, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken.